Bana günaydın. Hı? Şu bitkilerime biraz su vereyim. Hı? Hadi bakalım. Önce sana. Şimdi de sana. Ya bu çiçeği de yani ağacımı sürekli suluyorum ama bir türlü kendine gelmiyor. Günden güne daha kötüye gidiyor ya. Nesi var acaba anlamadım. Ah. Ah, şimdi de seni sulayalım. Bak bunun da yaprakları hep sarardı. Niye böyle oldu ya? Vah vah vah. Ah benim güzel ağaçlarım. Aa, son yaprağını dökmüş ya. Ne var anlamadım, ne var yoksa yoksa şu suda mı bir şey var? En iyisi yetkili birisini çağırayım da baka, baktıralım şuna ya. Olmayacak böyle.
Merhaba, merhaba Koca Ayı Bey. Çağırdığınız üzere geldim. Şimdi sizin suyu buradan mı alıyorsunuz?
Hı hı.
Evet, su analizlerinizi yapacağım. Ben kimyager ve aynı zamanda da mikrobiyoloji uzmanıyım. Biz kimyagerler çok titiz çalışmalıyız. Kuyudan örnek almadan önce eldivenlerimi takıyorum.
Kimyager hanım, bende kova var, al kovayla al.
Ay yok, hayır. Kovanızın da suyu örneği bozma ihtimali var. O yüzden tamamıyla steril bir kap içerisine alacağım. Gözlüğüm, damlalık, tüp. <gasps> Koca Ayı Bey, kuyunuzdan çıkan su ne kadar da kirliymiş. Şimdi bunu mikroskop altında da inceleyelim. Oo. Oo.
Koca Ayı Bey, bu su çok kirli.
Ağaçlarım bu yüzden mi zarar gördü?
Kesinlikle ağaçlarınızı hasta edecek şeyler gördüm içinde. Eğer bu suyu kullanmak istiyorsanız bu suyun filtre edilmesi gerek.
Filtre mi? Nasıl filtre ettireceğim koca kuyunun suyunu?
Merak etmeyin, bu konularla da ilgili uzmanlar var. Size onları yönlendireceğim. Örneği de alalım. Üzerine de tarih, isim ve adres yazalım. Geçmiş olsun, iyi günler. Evet Leo, verilen adrese geldik. Merhaba.
Huh, huh, merhaba merhaba. Benim ağaçlarım için filtreyi siz yapacaksınız değil mi?
Evet, o yüzden geldik. Hadi hemen işe başlayalım. İlk önce kuyunun içindeki suyu dışarı çıkartmak için bu boru sistemi ve hidrofor takacağız. Ben de filtre sistemini hazırlıyorum. Suyun birikeceği şekilde şöyle bir hazne. Haznenin en altına suyu süzdürecek ince gözenekli biyosünger. Bu süngerin içinde yararlı bakteriler var. Buradaki suyu onlar da temizleyecekler. Ve suyun içindeki kum taneleri ve çakıl gibi şeyleri süzdürmesi için şöyle biyotaşlardan süzgeç de yapalım. Evet. Hı, İşte tamamdır. Filtreniz hazır. Hadi çalıştıralım. İşte hidrofor çalışıyor. Bakın kum tanelerini nasıl da süzdürdü. İşte.
Hı, yani ağaçlarımı artık bu suyla sulayabilecek miyim?
Elbette. Umarım ağaçlarınız artık bu sağlıklı suyla hızla iyileşecek.
<laughs> Teşekkür ederim.
O zaman size iyi günler. Kolay gelsin. Hadi gidelim Leo. <laughs> Hoşçakalın.
Hadi sulayalım.